Sevgili gençler merhaba. Derslerimize hoş geldiniz. Bu derslerimizde 345 yayınları TYT Matematik Soru Bankası kitabından soru çözümleri yapacağız. Bu ilk dersimizde gerçel sayılarla ilgili birinci testin çözümlerini yapmaya çalışacağız. İlk sorumuz da bu şekilde. Evet, şimdi arkadaşlar bu tür soruların çözümü yapılırken dikkat edilmesi gereken nokta öncelikle bu tür sorularda işaretler. Yani pozitif sayılar, negatif sayılar toplama yapılırken ne yapılıyor? Buna dikkat etmek lazım. Zaten soru çözümünde yapacağız arkadaşlar. Şimdi burada x eşittir eksi 4 ve y eşittir 5 olmak üzere ifadesinin değeri kaçtır diye soruluyor bizlere. Şimdi burada tabii ki yerine yazmaya çalışacağız. X yerine eksi 4 yazıyorum. Artı 5 yazıyorum. Sonra bunun karesi eksi y yerine 5 yazıyorum. Eksi x yerine de eksi 4 yazıyorum arkadaşlar. X yerine eksi 4 yazarsak işarete dikkat etmemiz gerekiyor. Benim size tavsiyem iki tane, yani bir işaret var, bir de yanında bir işaret varsa bunun ikincisini parantez içerisine almanızı tavsiye ediyorum. Yoksa karışabilir. Bu durumda bunun karesi diyeceğiz. Şimdi zıt işaretli sayılar toplama yapılırken öncelikle tabii ki tabanını yapacağız. Zıt işaretli sayılar toplama yapılırken sayılar birbirinden çıkartılır. 5'ten 4 çıktı. 1. Mutlak değerce büyük olanın işaretini alır. Burada artı 5 büyük olduğu için artı 1 olacaktır arkadaşlar. Bunun karesi olarak yazacağız. Eksi, eksi. Şimdi burada iki tane eksi yan yana gelirse artı olacaktır burada. Artı olur. Dolayısıyla bu 5 artı 4 9 olacaktır arkadaşlar. Yani 9'un karesidir. Artık paranteze gerek yok ama açtığımız için ben yazıyorum. 1'in karesi zaten 1 olacaktır. Eksi 9'un karesi de 81 olduğu için bu şekilde yazıyorum. Burada ise şuna dikkat etmek lazım. Küçük sayıdan büyük sayı çıkarsa sonuç kesinlikle negatif olur. Küçük sayıdan büyük sayı çıkarsa sonuç negatif olur. 1'den 81 çıkarsa eksi 80 olacaktır. Yani doğru cevabımız burada E şıkkıdır arkadaşlar. İlk sorumuzun çözümünde bu şekilde yapıyoruz. Burada yine işarete dikkat ediyoruz. X eşittir 4 ve y eşittir eksi 2 olmak üzere ifadesinin değeri kaçtır deniyor arkadaşlar. X yerine 4 yazacağım.
Çarpı. Şimdi burada y eksi 2 olduğu için ben parantez yazıyorum. Parantez yok normalde ama bakın. Burada bir çarpı var, işaretimiz var, bir de eksi var. Karışmasın diye arkadaşlar bu şekilde yazıyorum. Bölü x yerine 4 yazıyorum. Y yerine eksi 2 yazıyorum arkadaşlar. Evet, şimdi yine x yerine 4 yazıyorum ben. Eksi y yerine de eksi 2 yazıyorum arkadaşlar. Bölü y yerine eksi 2 yazıyorum. Şimdi zıt işaretli sayılar çarpılırsa sonuç negatif olur. 4 kere 2 8 ama birisi artı birisi eksi olduğu için eksi 8. Burada ise artı eksi yan yana gelirse eksi olur arkadaşlar. 4'ten 2 çıktı. 2 olacaktır. Artı. Yine 2 eksi yan yana gelirse artı olur. 4 2 daha 6 olur. Eksi 2 zaten bu şekilde kalıyor. Zıt işaretli sayılar bölünürse sonuç negatif olur. 8 2'ye bölündüğünde 4 ama birisi eksi birisi artı olduğu için eksi 4 olacaktır. Yine aynı şekilde artı zıt işaretli sayılar bölünürse sonuç negatif olur. Burada 6 2'ye bölünürse 3 ama birisi artı birisi eksi olduğu için eksi 3 olacaktır bu şekilde. Aynı işaretli sayılar toplanırken artı ile eksi yan yana gelirse öncelikle onu söyleyelim. Eksi 4 ve eksi 3 olur. Aynı işaretli sayılar toplanırken sayılar toplanır. İşareti neyse o olur. Dolayısıyla ikisi de eksi olduğu için 4 3 daha 7 eksi 7 olacaktır. Arkadaşlar soru çözüm yaparken sözel olarak söylediğimiz kurallar çok önemli. Bunlara dikkat edersek zaten bu tarz testlerin amacı budur. Yani bu kuralları oturtmak. Evet, şimdi burada A eşittir 6, A artı B 9, B eksi C 5 olduğuna göre ifadesinin değeri kaçtır? Tek tek burada öncelikle değerlerimizi bulacağız arkadaşlar. 6 ile B toplanmış, sonuç 9 olmuş. Doğru mu? 6 ile hangi sayı toplanırsa 9 olur? 3. O halde B eşittir 3'tür. B 3 olarak tespit ettik. A eşittir 6 olarak zaten bize verilmiş. B3 ise 3'ten C'yi çıkarmışız biz. Sonuç 5 olmuş. Bu tür sorularda direkt göremiyorsak cevabı, ki öyle biz kabul edelim. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Bilineni bir tarafa, bilinmeyeni bir tarafa atacağız. Şimdi 3 burada kaldı. Artı 5 sol tarafa eksi olarak geçer. Eksi 5. Eksi C sağ tarafa artı olarak geçer. Artı C. Şimdi küçük sayıdan büyük sayı çıkarsa sonuç negatif olur. O halde 5'ten 3 çıktı 2 ama küçükten büyük çıktığı için eksi 2 olacaktır. Yani C değerimiz eksi 2 olmalıdır. O halde B'yi 3 bulduk. Çarpı C'yi eksi 2 bulduk.
Bölü A'yı 6 bulduk. Şimdi burada 3 kere eksi 2 eksi 6 zıt işaretli sayılar çarpılınca sonuç negatif olur. Bölü 6 zıt işaretli sayılar bölününce sonuç negatif olur. 6 6'ya bölünürse 1 ama birisi eksi birisi artı olduğu için eksi 1 olacaktır. Yani doğru cevabımız A şıkkıdır. Bu sorumuzda ise arkadaşlar x eşittir 4 ve y olarak verilmiş ve bu değer isteniyor. Şimdi x eşittir 4 ise 4 ile hangi sayı çarpılırsa eksi 8 olur? Bir kere eksi 8 olabilmesi için ve 4 artı olduğu için pozitif bir sayının çarpımının negatif olması için bir başka sayıyla ikinci sayının negatif olması gerekiyor. 4 ile 2'yi çarparsak 8 olur ama eksi 8 olması için y'nin eksi 2 olması gerekiyor arkadaşlar. O halde x eşittir 4 yazıyoruz. Eksi y yerine eksi 2 yazıyoruz. Eksi 2 bulduk çünkü bölü. X yerine 4 yazıyoruz. Ve y yerine eksi 2 yazıyoruz arkadaşlar. 2 tane eksi yan yana gelince artı olur. 4, 2 daha 6 olmalıdır. 1 artı 1 eksi olunca eksi olur arkadaşlar. 4'ten 2 çıktı. 2 kalır. Eğer aynı işaretli sayı bölününce sonuç pozitif olur. Artı artı eksi eksi fark etmez. Aynı işaretli olsun yeter ki. 6 2'ye böldüğümüzde cevabımız 3 olacaktır. Yani doğru cevap C şıkkıdır. Evet, burada basit üslü ifadelerle alakalı bir soru bu. 2'nin 3. kuvveti demek 3 tane 2'nin yan yana yazılıp çarpılması demek arkadaşlar. Temel şey olduğu için bu şekilde alıyoruz. 2 kere 2 4, 2 kere 4 8. Bu da aynı şekilde 8'in karesi 64 olmalıdır. Şimdi burada y 64 bulduk. X'imiz zaten 8 bulduk. Artı y 64 bulduk. X'imizi x kare daha doğrusu pardon. X kare tekrardan karesini alacağız. X'i 8 bulmuştuk. 8'in karesi 64 olacaktır. 64 bölü 8 8 artı 64 bölü 64 yani aynı sayı kendine bölününce 1 olacaktır. O halde 8 1 daha 9. Burada da tabii ki hani bunu fark etmeden yapıyoruz ama aynı işaretli sayılar toplanınca pardon iki sayılar toplanır, sonuç sayılarımız neyse olur. 8 1 daha 9, her ikisi de artı olduğu için artı 9 olacaktır. Doğru cevabımız C şıkkıdır. Evet, şimdi burada yine işarete dikkat ederek çözeceğimiz bir soru. A eşittir 1 bölü 2 ve B 6 arkadaşlar. Eksi dikkat ederek yazmaya çalışıyorum. C 6, A eksi 8 eksi B 6 pardon C bir dakika Evet, tekrar baştan alalım arkadaşlar. Şimdi C eksi 8 yanlış oldu. A 1 bölü 2 eksi B 6 C eksi 8. Şimdi aslında 1 bölü 2 ile 6'yı çarpmak demek 6'yı 2'ye bölmek demek arkadaşlar. Veya şöyle 6 ile 2'yi sadeleştir 3 kalır şeklinde o şekilde düşünebilirsiniz. Yine aynı şekilde eksi 8'i 1 bölü 2 ile çarpmak demek eksi 8'i 2'ye bölmek demek. Birisi eksi birisi artı olduğu için sonuç eksi olacak. Eksi 6 kere eksi 8 6 pozitif, eksi 8 negatif olduğu için iki zıt işaretli sayı çarpılınca sonuç negatif olur. 6 kere 8 48 ama eksi 48 olacaktır. Şimdi burada 3 eksi 2 tane eksi yan yana gelince bir artı olur. Ve şunu dikkat ediyoruz. İki zıt işaretli sayı toplanırken sayılar birbirinden çıkartılır. 48'den 4 çıktı 44. Mutlak değerce büyük olanın işaretini alır. 48 mutlak değerce pozitif olduğu için, büyük olduğu için 44 artı 44 olur. Burada da aslında parantez almaya gerek yokmuş. Küçük sayıdan büyük sayı çıkınca sonuç kesinlikle negatif olur. 44'ten 3 çıktı. 41 olacaktır. Ama biz 3'ten 44 çıkardığımız için eksi 41 oldu. O yüzden zaten küçük sayıdan büyük sayı çıkınca sonuç negatif oluyor. Evet, şimdi bu 7. soru ÖSYM köşesi olarak kitabımız ayırmış. Ya bu mükerrer zamanlarda çözülmüştür. Yani burada doğru cevap C şıkkı çıkıyor. Çok vakit almak istemiyorum. Mutlaka herkes karşılaşmıştır. 2018'de soruldu. Yani dikkat edin, yani geçiş yılında yani bize 4 tane, yani 3 tane işlemin yerleştirilmesi soruluyor. Mantığını bil yeter. Yani burada da ama işarete dikkat edilerek tabii ki. Mesela burada eksi 2 tane aynı işaretli sayı toplanınca sonuç negatif olur. Yani pardon, sayılar toplanır, işaret neyse olur. Burada da iki zıt işaretli sayı çarpılınca sonuç negatif olur. Yani eksi 4 olur burada ve artı burada topladığımızda aynı işaretli sayı toplanınca sonuç sayılar toplanır. Sonuç işaret neyse o olur. Dolayısıyla ancak C şıkkında verilen sırada yerleştirilirse hepsinin sonucu aynı olacaktır. Evet, şimdi 8. sorudan itibaren artık ÖSYM tarzında olmaya başladı. Bir karton özdeş 7 bölüme ayrılıp bu bölümlerden 4'ünün her birine bir pozitif tam sayı, Kalan 3 bölümün her birine 4 işlem işaretlerinden biri getirilerek bir işlem oluşturuluyor. Bu işlemin sonucu negatif olduğuna göre görünmeyen sayının alabileceği en küçük değer kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar burada tabii ki şöyle bir 5 artı 12 eksi, buraya ben bir sayı yazacağım. Buraya ben bir sayı yazacağım. Sonra bir tane işaret koyacağım ve 13 diyeceğim. Şimdi bakın bu eksi olarak algılanmasın. İşareti de şöyle yapalım. Bakın şuraya sayı yazacağım. Buraya işaret koyma gerekiyor. İşaret koymalıyım. Şimdi bunun sonucunun negatif olmasını istiyor. Şimdi 5, 12 daha burada 17 olur arkadaşlar. 5, 12 daha 17 olur. Burada ne yapabilirsek sayının alabileceği en küçük, görünmeyen sayının alabileceği en küçük değer bizlere sorulmakta. Şimdi artıyı koymuşuz, eksiyi koymuşuz. Ya bölü koyacağız ya da çarpı koyacağız. Şimdi burada en küçük sayı yazacağımız için buraya işlem önceliği artık burada, işlem önceliği artık burada bu kısımda olacaktır. Neden? Çünkü bu yani artı ve eksi yani burada artı ve eksi koyamayacağıma göre ya çarpı koyacağım ya da şey koyacağım yani. Dolayısıyla önce şunu yapacağım. Önce şu işlemi yapmam gerekiyor. Tamam. Mesela ben burada ne yazarsam bu işlemin en küçük değeri yapmış olurum. Ona bakalım. Şimdi bakın arkadaşlar burada ben buraya bir kere bölü koyamam. Bölü koyarsam buradaki sayımı daha da büyütmek zorundayım. Bir kere 13'ü böleceğim. Mümkün değil. O yüzden ben buraya çarpı koymak zorundayım. Çünkü bölü koyduğumda yani 26 bölü 13 2. Zaten pozitif, negatif olmuyor. Pozitif oluyor. O yüzden çok büyük bir sayı yazmam gerekiyor buraya. Küçük sayı yazmam gerektiği için buraya çarpı koyacağım. Şimdi bundan sonra burayı yapacağım. 5, 12 daha 17. Burası tamam. 17'den en az kaç çıkartırsam negatif olur? En az 18. O yüzden ben buraya öyle bir sayı yazmalıyım ki 18'e veya daha büyük olması lazım. Peki sonuçta ben tam sayı yazacağıma göre, her birine tam sayı yazacağıma göre ben buraya 1 yazamam. 1 kere 13, 13, 17'den 13 çıktı. 4 olur, pozitif olur. O yüzden ben buraya 2 yazabilirim arkadaşlar. 17, 2 kere 13, 26, 17'den 26 çıkarsa eksi 9 olacaktır. O yüzden negatif olur. Ben buraya 2 yazarım. Tekrar anlatalım. Çarpı seçmemizin sebebi buraya küçük sayı yazabilmek. Bölü seçseydik o zaman daha büyük bir sayı yazmamız gerekiyordu.
Evet, sembollerinden biri temel 4 işlem sembollerinden birini temsil etmektedir ve olduğuna göre işleminin sonucu kaçtır? Tabi burada bir sürü farklı kombinasyon düşünülebilir. Yani ilk başta toplamayı düşünsek 8 ile neyi toplarsak şeklinde olsa veya şöyle de olabilir. Mesela 6 kere 3 18, 18'den 8 çıktı 10 da olabilir. Ama burada da sağlaması gerekiyor. 6 kere 3 10. Burada eksi olsa olmaz. 20'den 10 çıktı. 10 kalır. 10'dan olmaz arkadaşlar. O yüzden şöyle yapacağız. Bakın dikkat. Buraya bölü işareti koyarsak ve artı koyarsak işlem biter gibime geldi bana. 6'yı 3'e bölersek 2, 8, 2 daha 10 olacaktır. Aynı şekilde burada da 20, 10 daha 30, 5'e bölersek 6 olur arkadaşlar. O yüzden burada bu işaret bölme işareti, bu işaret toplama işareti arkadaşlar. O yüzden 12, 4 daha 16, 16 2'ye bölersek 8 olacaktır. Evet. Burada tabii ki farklı kombinasyonlar dediğim gibi her ikisi birini sağlayayım diğerini sağlamayabilir. O yüzden farklı şekillerde düşünülebilir. Ben bunu yani toplama olmadı bu şekilde düşündüm. Çarpma olmadı pardon. Çarpma ve çıkarma olmadı bu şekilde denediğimde oldu yani. Ama bu tabii ki direkt görülemeyebilir. Zaman alıcı bir soru. Tıpkı ÖSYM'nin sorduğu gibi. Şıkları yani burada şıkları deneme şansımız da yok. Yani kombinasyon kendimiz bulmak zorundayız. Ama bu şekilde yapılabilir. Evet, yine 10. soru. ÖSYM buna benzer bir soru sormuştu arkadaşlar. Kümesin elemanlarının tamamı her biri farklı kutuya gelecek şekilde yerleştirildiğinde eşitlikleri sağlanıyor. A pozitif sayı olduğuna göre B kaçtır diyor. Şimdi ben şuraya öyle iki tane sayı yazmalıyım ki tam sayı olmalı. Yani paya yazacağım sayı ile payda yazacağım sayıyı böldüğümde tam sonuç çıkmalı. Tam bölünebilmeli yani. 2, 3, 5, 7 ve 9'u göz önüne aldığım zaman birbirine bölünebilen sayılar 3 ve 9 olduğunu görüyoruz. Daha doğrusu 9 3'e tam bölünür. 9 3'e tam bölünür. Bunu kullandık arkadaşlar. Bunu da kullandık. 9'u 3'e bölersek 3 olur. 3'ten kaç çıkartırsak sonuç pozitif olur. 3, 5 olmaz, 7 olmaz, 2 olur. Buraya da 2 gelir arkadaşlar. 2'yi de kullandık. A'nın pozitif olmasını istiyor. Çünkü geriye kalan sayılarımız 7 ve 5 olur. Bunların toplamı da 12 olacaktır. Doğru cevabımız A şıkkıdır. Buradaki püf nokta A'nın tam sayı olması ve bize verilen sayılarda birbirine bölünebilen sayı kombinasyonunun tek olması. Başka sayılar olsaydı denemek zorunda kalacaktık. Mesela 2 ve 8 gibi, 2 ve 4 gibi, 4 ve 8 gibi ama burada 3 ve 9 sadece bölünebiliyor. Başka yok. Veya 1 bunların içinde olsaydı çok farklı kombinasyonlar meydana gelebilirdi.
Yani çünkü her sayı 1'e bölünür. Dolayısıyla orada farklı şeyler düşünmek gerekiyor. Ama burada 3 ve 9, yani 9 sadece 3'e bölünebildiği için tek kombinasyon var. Tek durum var. Yazdık ve direkt sonuca gittik. O yüzden sayıların verilişi olarak çok kolay bir soru yani. Evet, burada bir işlem tanımlamışlar. Yandaki şemada daire içine artı yazılırsa C eşittir A artı B, çarpı yazılırsa C, yani bu iki sayının çarpımı şuradakine eşit veya toplamı. O zaman 3 ile M'nin çarpımı burayı verecek 3M. Doğru mu? Çünkü çarpı yapmışlar. Burada da toplamı var. O zaman 3M artı 4 şurası 3M artı 4 olacak arkadaşlar. Burada ise eksi 5 ile 3M artı 4'ü çarpmışız 10 olmuş. Yani eksi 5 ile 3M artı 4'ü çarpmışız. Sonuç 10 olmuş. Şimdi tabi burada hemen benim ilk aklıma gelen sadeleştirme oldu arkadaşlar. Eksi 5'i 10'a bölersek, yani eksi 5'i karşı tarafa bölme olarak geçirtirsek, şöyle yaparsak yani ayrıntılı yazalım, hiç önemli değil. Sonuçta burada online bir ortam, herkese hitap etmek lazım. Yani bu şekilde burada bu durumda 10'u eksi 5'e bölersek zıt işaret sayılar bölününce sonuç negatif olur. 3m artı 4 eşittir eksi 2 ise 4 bilinenler bir tarafta, bilinmeyenler bir tarafta, 4 karşı tarafa eksi olarak geçer. 3m eşittir eksi 4 eksi 2 daha eksi 6 olur. Şimdi her taraf 3'e bölünürse o zaman artık m eşittir eksi 2 olduğunu görüyoruz. Yani doğru cevabımız D şıkkı. Tamamen kolay tanımlanmış. Yani tabii ki ÖSYM tablo halinde işlem tanımlayabilir, sorabilir. Uygun bir soru. Ama yani kolay yani. İlk test olduğu için kolay bir soru olmuş. Evet arkadaşlar, bu dersteki son sorumuz şöyle sorulmuş. Bir cep telefonunun hesap makinesi uygulamasında sil butonuna her basışta sağdan sola doğru sıradaki rakam veya 4 işlem sembolü silinmektedir. Buna göre şekildeki işlemin sonucu pozitif olabilmesi için sil butonu en az kaç defa basılmalıdır? Şimdi tabii ki burada işlem önceliğimiz var. Yani ben şurada tekrardan yazmak istiyorum. Eksi 2 çarpı 12 artı 10 bölü 5. Şimdi burada zaten ilk kere 12 24. Çok büyük bir işlem. Yani çok büyük bir sayı buradaki sayılara göre. 10'dan 24 çıktı. Eksi 14. Eksi 14 zaten burada bölü olduğu için daha da sayımız küçülecek. O yüzden ben şunu silmek zorundayım. 5'i silerim.
Bu zaten böyle kalmaz. Mutlaka bunu da silmem lazım. Sonra ne oldu şimdi? 10, 10 daha 20, 2 kere 12 24. Hala pozitif olmuyor. O yüzden mecburen onu da sildim. Onu silersem bunu da silerim. <laughs> Evet. Şimdi onu silersem bunu da silerim. 10, 2 kere 12 24, yani eksi 14 olacak hala. Bunu da sildim. Bunu da sildim arkadaşlar. Çünkü çarpı kalmaz. 10'dan 2 çıktı 8. Ancak bu şekilde yapabiliyorum. Kaç defa sildik? 1, 2, 3, 4, 5, 6. En az 6 defa silinmesi gerekiyor. Doğru cevabımız E şıkkıdır. Evet arkadaşlar, böylelikle ilk dersimizde ilk testimizi çözmüş olduk. Buradaki amacımız tabii ki hiç önemli değil. Sonuçta bizim bir pandemi dönemi girdi. Herkes yani farklı imkanlara sahip olduğu için anlaşılamamış olabilir, sıkıntı olabilir. Biz burada en temelden herkese hitap edebilmek adına dilimizin döndüğünce anlatmaya çalışıyoruz. Burada peyderpey ders anlatımlarımız, soru çözümlerimiz devam edecek. İnşallah herkese faydalı olur. Ulaşan arkadaşlar paylaşırsa daha çok kişiye ulaşmış olacaktır arkadaşlar. Evet, bir sonraki dersimizde ikinci test çözüyor olacağız. O derste görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.